Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz. Her zaman halimiz. Brawl Stars ya da PUBG falan. Her zamanki halimiz. Her zaman böyle baş. Unutmayın. Hatırlıyorsanız ilk videomdan bakın. Dediğimi tekrardan hatırlatıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? GTA 5 Online oynuyoruz. İlk videodan hatırlayabilirsiniz. O gün yaz günüydü biliyorsunuz. Biliyorsunuz ki yani yaz günüydü. Yani yaz günü de yani çok yani şey falan şey oldu ya. Bugün yani çok iyi. Oo, bak 10. gün. Evet, size bakalım ne olacak. O sefer videoya haydi bakalım haydi. Şimdi, alan ben şimdi onu unutmuşum. Simgelere bir bakalım şuradan. Tamamdır. Şu hangi simgeyi alsam? Yani satranç yok. Onlardan birisini alayım. O zaman ben bunu aldım. Tamam, şimdi bunları da yapayım. Hop. Şu an maça girebiliriz. Bakalım. Bak, çok kişi var. Bu benim sevgilimin hesabı. Biliyorsunuz. Lan! Nerede o? Hı. O kadar kupa yaptım lan o. Oo, bu da kuzenimin hesabı. Yani Crow'u çıkartmış. Crow benim ikinci hesabım. Aa, o da benim abimin arkadaşının şeyim. Hem arkadaşının hesabı. Bu da kuzenimin şey eski hesabı yani buradan hem bilmiyorsunuz tabii.
Unuttum. Unuttum. Bu da şey yok. Ha, bu da benim abimin telefondaki hesap. Lan 88 karakter mi? Şu fark ettiniz mi? Bak burada 87. Yapalım. Bu neden geldi lan? Tamam. O zaman biz şu olmuş. Tekrardan başlayalım. Şimdi oyuna giriyorduk en son. Girelim. Şu an bayağıdır ve Brawl Stars oynamak da bayağıdır da video ben oyunlarda çok yani çok, çok değişik bir günlerdi çünkü kendim Survivor kaptırdığım için daha da video da atamıyordum. Bir yanda da yandan audio şey var. O yüzden video atamadığım için üzülüyorum ama artık atacağım. Bye bye. Bye bye. Çocuğum bye bye. Ay. Aa. Burası bir yerden bir şey hatırlatıyor. Savaş topu. Bu benim çok hoşuma geldi. Savaş topu. Şimdi açalım. Ne açacağız? Bunu açacağız. Allah'ım! Bak karakter çıkmıyor artık bak. Karakter çıkmıyor. Şunu değiştirdim mi? Dur bakalım. Değiş. Değiş. Bunda ne var? Kesin altın. Oh, tamam. Bekle. Ya ben buraya daha geleceğim de. Tamam. Gireyim. Gireyim. Zaten bir tane daha var. Star hediyesi. Ondan bir şey çıksın ya. Ondan bir şey çıksın. Haydi bakalım. Girdiğimiz bundan başlayalım. Anam. Bunun hepsi tüm karakterleri var. Anca olmuştur. Ya da anca olmamıştır. Dur. Ben şu an o karakteri arıyorum ki. Mucit olayım. Tamam oldu. Hayır öleceğim. Öleceğim. Öldüm. Son anda geçti ama gördüm. Son anda geçti. Bay bay. Diyebilir miyim? <laughs> At. At. Bay bay.
Bay bay değil. Ne kullanıyor şu an? Ne kullandım o? Ben neden kullanıyorsun? Çok cebe kızlar, hep karizmalı. Çok kibirli. Allah'ım. Yani. Ya bunlar çok zor. Lan hep şunun yüzünden ya. Aa, ben de sana ne kullandım? Ya Bella ya. Sanki Bella Bella. Bella Bella. Öldüm Bella Bella. <laughs> Git öldür. Öldü. Ölmedi. Lan nasıl ölmüyorsunuz siz ya? Buna yenildik. %100 yenildik. Allah'ım. Lan Atari'nin içinde ne işiniz var? Lan. Vay be, ne olur. Ne olur efsanevi yaz. Efsanevi yaz çünkü benim şansım yok. Bakayım belki 5 kredi vardır. Çünkü en istediğim şey tabii ki de Surge çıkartmak. Küçük ilk başladığımdan beri en sevdiğim karakter Surge. Bak ilk başladığımızda biliyorsunuz ki ilk videomuz GTA 5 oluyor. Bayağıdır da GTA 5 çekmiyorum. Ama ne yapalım artık. Belki öğrenirsek çekeceğiz. Öğreneceğiz daha. Tam öğrenemedik işte. <laughs> Dinlemedik herhalde. Çünkü şöyle bir şey de söylemiştim. Aldığım bana, ben dedim nasıl ben video çekeceğim dedim. Dedi bir şey. Tabii ki de onu da diyeyim dedim. Ve şöyle şöyle yapacaksın. Anlamadım ben de, o yüzden çekemiyorum. Ama onu da yaptım ama. Onda deneyimim olmadığı için ya daha GTA 5 çekemiyorum. GTA 5 çekseydim FIFA da çekerdim. Yani neden çekmiyorum? Yani yapabilsem ben çekerim, biliyorsunuz ki. Benim PlayStation'larım ünlü. Keşke bu zamanlarda olsa. Çünkü online'a gidiyorum için. Oha ama.
Bu ne? Kaç tane geldi? Tamamdır. Tabii geldi. Hasverenler. Bak. Ya. Lan geliyor var. Ben tabii ki de burada Gale'i seçeceğim. Burada bunu. Burada zaten Colt var. Kedi mi seçsem? Kedi seçeceğim burada. Ama kaç bu? Ya en sevmediğim iş. Kenji. Bunu seçelim. Alalım. Bunu da seçelim. Bunu da seçelim. Giriyorum. Giriyorum. Ama karakter değiştirmeden girmem. Şimdi neyi desem? Bak şu Minecraft videosunu atmadınız. Yorum atın bak. Beklemeyeyim o kadar. Destansılardan ama. Buna bayağı bir iyi oynuyorum. Ben bunun kostümünü almamış mıydım ya? Lan! İki elmas. İki elmas aldım. Eve gitmiyorum. İki elmas nasıl? Lan iki elmas. Ya şu an 30 elmasa yani bir şey taşa yani mega kutu olsaydı büyük kutuyu alırdım. O zaman tabi şey de yapamıyordum. O zaman ta 5 yaşındaydım ya. O yüzden ben biliyorsunuz ki 6 yaşında başladım YouTube'a ama orada tabii ki de abimin hesabıydı. Kendimden açamadım. Sonra karar verdim ki abiminki bitti. Kendiminkini açayım dedim. Bunu size de anlatmak istedim. O yüzden yani kendi hesabımı 6 yaşında açtım. Yani <laughs> 6 yaşında benimkinde başladım. Abiminki kapanınca, ama neden kapandı? Çünkü tableti bir şey olmuş yani. Bir şey olmuş da tam. Yani YouTube'a girmiyordu işte. O yüzden de ya o öyle bir şey yapmışlardı. Bakalım yani.
Bunu da size anlatıyorum ki bilin diye. Neden bu kendi hesabımı açtım diye. Bilmiyorum. Belki neden hesabımı açtım. Bir de bunda para kazandığımı biliyorsunuz. Herkes bilir bunu. O yüzden yapıyorum işte yani. Yani bu videoyu ne olur beğenip ve abone olursanız çok mutlu olurum. Tek siz. Tek siz bildim. Tek benim hayatımda siz varsınız. Çünkü diğerleri hepsi benden dalga geçiyor. Biliyorsun böyle biraz kötü oluyor. O yüzden dalga geçiyorlar. O yüzden ben tek siz varsınız. Siz de beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Lan bu beni çok hemencik öldü. Ha, biz yeneriz ya. Kolay hepsi çok kolay. Bu destansı çok kolay gibi görünüyor. Çok kolaydır. Öldürmesi şart değil. Adam 8000 canı varmış. Aa, çok çok erken gidiyor canı. Tamam öldürürsün artık. Gel buraya çocuğum, gel buraya. Hadi. Oha lan ölmedi. Tamam. Biz yendik yendik. Yendik. Gayet. Lan öldürsene lan. Eğer yenersek bir like atacaksın. En az sizden 1000 like istiyorum. Fazla değil. Fazla değil. İzleyenler like atsın. Ne olur. Ne olur. Tek hayalim bu. Hadi bakalım. Atlasana. Atlamıyor mu? Hadi bakalım. Neden atlamıyor? Hoppa. At ultiyi. Tamamdır. Allah'ım. Allah Spike unuttum. Oradaymış. Spike öldü sandım ben. Ama Spike öldü. Gerçek. Ben de. Sen bir ölsene ya. Ölmedin lan o. Atarım. Lan. Bu benim öğretmenim çocuğum lan yoksa.
Tamam. Kazandık. Kazandık. Haydi bakalım bismillah. Bak şu ikisinden ne olur Allah'ım. Ne olur efsanevi yapsın. O içinden de Surge istiyorum. Surge. Başka bir şey istemiyorum ya. Tek hayalim Surge'tu. Surge'u çıkartmak. O yüzden. Ana, ana, anana hu kanana mi. Anana hu kanana mi. Yer yendim anam.
Hadi Ozan.
Hı.
Hadi fake atmaca.
Video bitsin öyle. Bu maçtan sonra.
Ne kadar? Sen de o karakter var mı?
Var tabii öyle.
Çabuk çabuk.
Lan sen çıktı. Çekeyim. Hapşurma ya. Hapşurma.
Dişim çıkıyordu lan.
Lan çok kötü koktu. Çık lan.
Ne? Çabuk oğlum.
Lan çık da.
Ya
Tamam bu maçtan sonra. Çok. O ne lan? Öldü öldü. <laughs> Öldü onun da.
kazandın mı?
Dur daha bitmedi. Kazandım kazandım. Vaa, kazandım. Dur. Star hediyesini açtım. Gene gelmedi. Gelmedi. Evet videomuz bu kadar. Bye bye. Ama 17 dakika olsun.
Ozan hadi. Nereye?
Videomuz bu kadardı. Bye.